Merhaba arkadaşlar kristal Gaming'ten ben Davut Bu videoda sizlerle birlikte Visual Studio 2010 programına giriş yapacağız arkadaşlar e, 2012 kullanmıyorum Hem dosyası şu an yanımda yok Hem de 2010'a alışmışım Hemen e, e, Ne için kullanılacağını Ve nasıl kullanılacağını size göstereceğim arkadaşlar e, Öncelikle Açılış penceresi bu şekildedir arkadaşlar e, Burada Çalıştığınız son e, Projeleriniz yer alır Buradan Hazır bir proje açabilirsiniz. Buradan yeni bir proje oluşturabilirsiniz. Bu da bir SQL yani bir veri tabanına bağlanabilirsiniz arkadaşlar. İşte burada da e, haberleri falan gösteriyor sanırım ya da diğer hmm, programları. E, hemen New Project diyorum arkadaşlar ve buradan Visual C# -Sharp seçiyorum C# -Sharp olarak çalışacağız. Windows Form Application seçiyorum. Konsola geçmedik. Yani konsolu göstermeyeceğim. Windows Form Application'dan başlayacağım direkt. E, name kısmına projemizin ismini yazacağız arkadaşlar. E, Türkçe karakter olmamasına dikkat edin. Sonraki adımlarda e, sıkıntı çıkarabilir. İlk dersim diyorum. E, bu bizim projemizin nereye kaydedileceğini gösterir. E, bunu da yaptıktan sonra hemen OK butonuna basıyoruz arkadaşlar formumuz ekrana geliyor. Hemen size e, formun ne işe yaradığını ve şu soldaki araçların ne işe yaradığını söyleyeceğim. E, burada Properties kısmı vardır arkadaşlar. Eğer Properties kısmı sizde kapalıysa, e, pencereyi tıklayıp F4 butonuna bastığınız zaman Properties kısmı gelir. Properties kısmı gelir arkadaşlar. Buraya basılı tutup şu, e, bakalım bir hemen şuraya koyabilirsiniz arkadaşlar. Burası değilmiş. Evet şuraya koyarsanız arkadaşlar Niye böyle yapıyor ha şuraya koyarsanız arkadaşlar ikisini de birlikte koyacaktır Properties kısmı Formlardaki işte ne bileyim Şuradaki form 1 yazısını değiştirebiliriz Text yazısını rengini Yazı tipini Falan değiştirmemize yarıyor arkadaşlar Solution Explorer'da Bizim dosyalarımızı gösteren Bir kısımdır Hemen şurada gördüğünüz Form 1 yazısını ilk dersini diye değiştiriyorum? Buradaki, yani burada Türkçe karakter kullanabiliriz ama tabii ki de name kısmını yazdık. Name kısmı e, arka plandaki isim, text kısmı ise bize gözükecek isimdir. Text kısmına hemen e, ilk dersim yazıyorum. Gördüğünüz gibi değişti. Bu name'deki form 1 ise, yani biz arka planda kodlarken ilk dersim yerine form 1 nokta diye yazacağız arkadaşlar. Hmm. Bu dersimizde hemen bir buton Butonu sürüklüyorum ve form alanına bırakıyorum arkadaşlar Hemen Bunun özelliklerine geçelim Neye tıklarsak sağ tarafta onun özelliklerini yaparız arkadaşlar Öncelikle formun Arka plan rengini değiştirmek istiyorum Tasarıma da biraz önem vereceğim Web kısmından Dotgribble'u kullanıyorum arkadaşlar Hemen butonu Butonun Bakayım bir Flat style'ını yani görünümünü flat yapıyorum arkadaşlar. Ve bunun arka plan rengini de daha açık mavi yapıyorum. Ee, yazı rengini beyaz yapıyorum. Ve yazı tipini Segoe Segoe ay yapıyorum. Yazı okunuşunu tam bilmiyorum. Yazı boyutu da 12 iyi. Bakayım 14 daha iyi. olur Evet 14 iyi. Buraya da her derse başladığım gibi yani her derse başlandığı gibi merhaba dünya yazıyorum. Şimdi buna tıklandığında arkadaşlar tabi bunu butonun orta kısmını almak istiyorsanız şu dikey olarak ortaya alır. Bu da yatay olarak ortaya alır arkadaşlar. Şu anda tam ortada gördüğünüz gibi butonumuza çift tıklarsak bir kod penceresi açılır ve buton 1 nokta buton 1 altre klik olur arkadaşlar. Tabi biz buton ismini değiştirmeliyiz. Burayı sildiğim zaman çalıştırayım. Gördüğünüz gibi hata verdi. Çünkü öyle silerseniz hatayı verir. Hemen şuradan kodu kaldırıyorum. Buraları daha gelmedik. Oraları göstereceğim size. Merhaba dünya yani bu butonun e, teksti Merhaba dünya. Name'i de btn merhaba olsun. E, yazılımda arkadaşlar name'ini her zaman mesela buton btn yazarız yani üç harfli bir şey. Yanına da e, bağlantısını yazacağız. Yani biz merhaba ile alakalı bir şey söylediğimiz için merhaba yazıyorum. Ve butona çift tıklıyorum. Şimdi gördüğünüz gibi buton bir yerine btn merhaba altına klik geldi arkadaşlar. Buraya hemen ms box bakayım bir m box yazıp taba bastığım zaman iki kere taba bastığım zaman arkadaşlar böyle bir kısım geldi. E, bu da bize bir mesaj vermemizi sağlar. Buraya da hello hello world yazıyorum. Bu da Merhaba Dünya'nın İngilizcesi Şimdi ben F5'e bastığım zaman Gördüğünüz gibi e, bir kısım geldi veya F5 yerine şuradaki başlat butonuna da basabilirsiniz Gördüğünüz gibi burada ilk dersim yazıyor Tam ekran yapabiliyorum Büyütebiliyorum penceremi Ve merhaba Dünya'ya bastığım gibi Gördüğünüz gibi şuraya yazdığım e, mesaj geldi Hello World e, Şimdi size hemen Mesaj Box'ın özelliklerini anlatmak istiyorum Mesaj Box Tekrar çalıştıralım gördüğünüz gibi şurada hiçbir açıklama kısmı yok sadece mesajımız görünüyor ee, şimdi biz bunu birazcık açıklama yani kısım eklerim şimdi buraya virgül koyup iki tane daha hmm, e, virgül koyduk virgül tırnak koyduk arkadaşlar pardon buraya da başlık yazdım f5'e bastığım zaman merhaba dünya'ya basıyorum ve şurada gördüğünüz gibi başlık yazımız geldi tamam deyip tekrar kapatıyorum tekrar bir virgül ve bu sefer bir mesaj box yani zaten şurada altta bunlar çıkıyor arkadaşlar eğer şöyle bir kısım geliyorsa size Yazdığınız zaman arkadaşlar otomatik e, seçmiyor yani Şu etkindir şuraya tekrar bastığımız zaman e, Geçer yani şimdi gördüğünüz gibi Hızlıca bu alttan seçebiliyoruz Message box butons Nokta Ok Bu nedir bu default'tur zaten buna nokta Ok cancel dersek F5'e basalım Bastığım zaman tamam ve iptal diyor ok Yani ok tamam cancel da iptal demek e, ee, iptal desem de tamam desem de yine bir şey değişmiyor çünkü onların ayarları falan var onları daha göstermeyeceğim hemen bir virgül daha koyup message box ikon nokta error diyorum arkadaşlar e, ee, şuraya da hello world yerine şey yazalım bir hata oluştu buraya da hata diyelim F5 dedim Gördüğünüz gibi bir e, error hata sesi ve şurada bir çarpı, şurada bir hata oluştu yazısı, burada da hata. E, yine söylediğim gibi iptal ve iptal de desek, tamam de desek bir şey fark etmiyor. Hemen kısa bir uygulama yapıp arkadaşlar videoyu bitireceğim. E, sizin anlayacağınız şekilde yapmaya çalışacağım arkadaşlar. Ufak bir şey olacak. E, hemen şunun yanına bir label atıyorum arkadaşlar. Label'ında hemen görsellik kısmına gelelim yine Segoe. 12 rengi beyaz label bir yerine de yani şurayı boş bırakalım çünkü biz arka planda kod kısmına yazacağız bunu şöyle koyalım küçük bir şey yani küçük bir form olsa da yeter şunu şöyle alalım şunu da küçültelim şimdi merhaba dünyaya tekrar çift tıklıyorum şunu siliyorum tabii ki de yine bir şey unuttuk arkadaşlar e, şu label'a bir name arka plan ismi verelim. Buna da label olduğuna göre 3 harfli lbl diyorum. lbl bilgi koyuyorum. Lbl, bu name kısmında arkadaşlar tabi şu an uygulama çalışıyor. Kapatalım. E, lbl buraya boşluk bırakamadığımız için arkadaşlar boşluk bırakmadan ikinci kelimenin baş harfini büyük yazarak lbl bilgi yazdım. Ve merhaba dünya butonuna çift tıkladım. Burayı silelim arkadaşlar artık gerek kalmadı. Şimdi buraya gördüğünüz gibi bir lbl bilgi. Arka plandaki isim. Nokta text diyorum bu. Lbl bilginin yazısı ne olsun? Onu demek istiyorum burada. Eşittir. E, iki tane tırnak bir tane de virgül. Tırnaklar içeri, içeriye bir şey yazmak için belirlenen kısım. E, noktalı virgül ise bittiğini işaret ediyor arkadaşlar. Zaten burada bir noktalı virgül olmasın. Hemen aşağıda hatayı veriyor. Hataya çıktıklarsa hatanın nerede olduğunu gösteriyor. Ve şurada zaten e, eksik diyor. Virgül noktalı virgül eksik diyor. Şimdi biz buraya ne yazalım. E, butona basıldı yazalım. F5 diyorum. Şu anda gördüğünüz gibi bo boş. Merhaba dünya'ya tıkladığım zaman butona basıldı diye bir yazı geldi arkadaşlar. E, şimdi biz bunu renkli yapalım. Bunun rengi normalde beyaz. E, hemen aşağı iniyorum. Lbl bilgi nokta color eşittir color nokta bir e, renk kodu dark red olsun noktalı virgülümüzü koyduk. Burada ne diyoruz? LBL bilgi yani bu label bu yazının for, for color'ı e, color nokta dark red olsun. Yani bunun rengi dark red olsun. Yani kapalı kırmızı oluyor sanırım. Tıkladığım zaman arkadaşlar normalde bu burada beyaz. Şöyle bir göstereyim. Text. Label alalım. Textine butona bas diyelim. Beyaz. F5'e basıp buraya basıyorum. Butona basılı diyor ve kırmızı oluyor arkadaşlar. Ee, bu videoluk bu kadar. Fazla uzatmak istemiyorum. 11 dakika olmuş. Ee, bir dahaki videomuzda arkadaşlar size şöyle bir e, kısım yapacağım. Hemen şunu silelim. Burada giriş yap yazacak. Şöyle giriş yap yazacak. Burada işte yani bir giriş kısmı oluşturacağız arkadaşlar. Oluşturacağız arkadaşlar. Bir kullanıcı adı istenen yer, şifre istenen yer ve giriş yaptığımız zaman başarıyla giriş yapıldı diyecek bir mesaj arkadaşlar veya yanlış yazdıysak da giriş yapılamadı diyecek arkadaşlar. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere diyor dileğiyle. Abone olmayı unutmayın.